Fio's Home and Continental Foods 100 sterlin değerinde alışveriş çeki vermeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta programımızı izleyip ekranda çıkan şifreyi bize ulaştıran izleyicilerimizden birisi yine kazandı. Kendisini Fio's Cockfosters şubesine davet ettik ve alışverişini yaparken görüntüledik.
Evet efendim, geçtiğimiz haftanın tarihleri belirlendi. Fio's Home and Continental Foods'un Cockfosters şubesinde alışverişini yaptılar. Melike Hanım, annesi Emine Hanım ve kardeşi Süphan Hanım bizlerle birlikte. Bayağı da alışveriş yapmışsınız Melike Hanım. Murat Bey zaten biliyorsunuz Cockfosters şubesinin menajeri kendisi. Ona da birazdan söz vereceğim. Önce şunu soralım isterseniz. Programımızı sürekli takip ediyor musunuz?
Evet, takip ediyoruz her zaman. Her hafta izliyoruz programınızı.
Evet. Şifreyi aldınız. Dediniz mi bu bana çıkar mı acaba diye.
Aynen, hiç tahmin etmiyordum çıkacağını daha doğrusu. Annem alışveriş yapmamız gerektiğini, Londra'ya gitmemizi söyledi. İşte ben evet.
Siz Londra dışında oturuyorsunuz.
İşte ben dedim bir şansımı deneyeyim yani çıkmayacağını biliyorum dedim ama dedim deneyeyim yine. Denedim ve çıktı.
Evet. Nerelisiniz?
Elazığlıyız.
Elazığ.
Evet.
Nerede oturuyorsunuz? Yani Londra'nın neresindesiniz? Londra dışının daha doğrusu.
Kent, Ashford.
Kent. Zaten Murat Bey geçtiğimiz yayınlarımızda söylüyordu. Özellikle Londra dışından birçok farklı müşterimiz var diye. Ben annenize sormak istiyorum. Siz bizim programımızı bayağı sıkı takipçisiniz herhalde.
Baya baya.
Öyle mi?
Baya valla.
Londra'yı bizim programda mı takip ediyorsunuz?
Ha, aynı. Takip ediyorum valla.
Çok teşekkürler. Süpermarketi nasıl buldunuz bu arada?
Süpermarket çok güzel. Meyve sebze bölümü çok güzel genelde. Çok derli toplu, güzel taze sebzeler var. Çok beğendim meyve sebze bölümünü.
Evet.
Ayrıca kasap bölümü çok güzeldi. Taze gözüküyor. Tazeler. Çok.
Bir daha.
Temiz.
Temiz değil mi?
Ha valla çok temiz, meyve çok temiz, her şey.
Artık bundan sonra buraya geleceksiniz sanırım alışverişe. Londra dışından. Çünkü ayda bir geliyordunuz sanırım Londra'ya alışveriş için.
Evet, Londra'ya ayda bir geliyoruz. Artık bir dahaki duraklarımız burası olacak.
İnşallah. Murat Bey, görüyoruz şanslı izleyicimiz bayağı güzel alışveriş yapmış. Siz neler söyleyeceksiniz efendim bu hafta için?
Evet. Ben her şeyden önce hoş geldiniz diyorum. Şanslı tahlilimizi de tebrik ediyorum. Çekiliş ona çıktı. Daha önceki yayınımızda da söylediğim gibi ya ihtiyaç sahibi birisine çıkmasından yanaydık her zaman. Fakat iyi bir şeye vesile olduğumuzu da düşünüyoruz. Londra dışından geldikleri için şeref duyduk, mutluyuz. Genel olarak bahsetmek gerekirse biz her zaman yaptığımız işin arkasındayız. Bunu her zaman söylüyoruz. Söz verdiğimiz gibi sözümüzün arkasındayız. Biz yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz her zaman. Sektörel değişiklikleri, sektörel olumlu veya olumsuz her şeyi takip eden ve bunu zaman zaman lehine çeviren bir firmayız. Aynı zamanda da aileyiz. Bizler müşterilerimizi, gelen misafirlerimizi her şeyden önce dinlemesini bilen bir firmayız.
Yani bu şu demek oluyor. Bizler müşterilerimizin taleplerini dikkatle dinliyoruz, not alıyoruz. Piyasada bulunmakta zorluk çeken veya bulunması kolay olan hiç önemli değil. Bizler ürün tedariğini hızlı bir şekilde yapıp müşterilerimizi memnun etme çabasındayız. Buna bağlı olarak tabii ki de yükselişimiz devam ediyor. Bizler hızlı bir yükselişten ziyade sağlam ve basamak basamak yükselmeyi hedefleyen bir firmayız. Bizi ziyaretinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum şanslı talihlimize. Umarım devamlı müşterilerimiz, misafirlerimiz olurlar. Hedeflediğimiz şeylerden birisi müşteri memnuniyeti ve mutluluğudur. Şu anda görüyorum gerçekten mutlu ayrılacaklar buradan. Çok teşekkür ederim sizlere.
Harika. Biz de böyle bir şeye vesile olduğumuz için ve onunla birlikte Fio's ailesinin de böyle bir şeyi başlattığı için kendilerine teşekkür ediyoruz tekrar. Siz efendim Londra dışında yaşıyorsunuz tabii ki. Şöyle değerlendirme yaptığınızda Londra dışında yaşayan birçok vatandaşımız yer alıyor. Böyle yerler sanırım oralarda çok fazla yok, değil mi?
Evet.
O yüzden Londra'ya geliyorsunuz zaman zaman.
Evet, kesinlikle her zaman Londra'ya gelme sebebi oluyor. Çünkü her şeyi bulamıyoruz Londra dışında. İşte kesinlikle buralara geliyoruz, yani toptan alışveriş yapsak, işte gerekli malzemelerimiz için, teminatımız için buralara geliyoruz.
Evet, siz de kardeşinizle beraber geldiniz, alışverişinizi yaptınız zaten.
Ben de onun vesilesiyle gelip alışverişimi yaptım. Biz Ashford Kent'ten oturuyoruz. Bizim Ashford Kent'te kasabımız yok. Biz helal et bulamıyoruz orada. Ve Londra'ya gelip helal etimizi alıp tekrar evimize geri dönüyoruz. Ama böyle bir şey de Londra'da olduğu için mutluyuz. Çünkü içimize sinerek ve helal olduğunu bilerek etlerimizi tüketiyoruz. Bunun için de teşekkürler.
Şimdi az önce Emine Hanım dedi ki meyve sebze çok taze, güzel görünüyor. Hakikaten böyle parıl parıl parlıyor gibi.
Evet. Normal şartlarda bizim Fios'un ana teması aslında sebze, meyve ve et bölümünde her zaman taze ürün satma ilkesini şart koyduk. Çünkü hassas bir bölüm ikisi de, işimizin ciddiyetinin farkındayız. Pazar günleri hariç, pazar günleri hal kapalı olduğundan dolayı bize her gün sebze meyve mutlaka taze olarak geliyor. Yani her gün biz ürünlerin orderini yazıyoruz ve her gün taze geliyor. Et bölümünde de şunu çok iyi bilincindeyiz. Bizim kendi evimiz olmuş olsaydı bir eti 3 gün 4 gün biz dolapta bekletmek kesinlikle istemezdik. Bunun bilincinde olduğumuz için et bölümünde her gün pazar günleri hariçine, kısmen pazar günleri de eğer çok yoğun olursak et bölümümüzün etleri de her gün taze olarak geliyor. Bu bize biraz pahalıya mal olsa da Fios ilkelerinden kesinlikle vazgeçmiyoruz ve sebze, meyve ve et bölümünde her gün ürünlerimiz geliyor. Hem helal kesim sertifikasını almış olan hem ürünleri taze olarak her gün getiren bir firmayız. Bu konuda son derece titiziz ve kararlıyız. Fios yüzü, Fios süpermarketlerinin ilkesi temiz, güvenli ve sağlıklı ürünler satabilmekten geçiyor. Biz bu ilkemizden hiçbir zaman vazgeçmedik ve her zaman devam edeceğiz. Bizim Fios süpermarket olarak iki şubemiz var. Southgate ve Cockfosters'ta ve aynı zamanda aile şirketimiz Ve patronumuzun yatırımları devam ediyor. Aile şirketlerimiz olan Coffee Shop Bistro ve aynı zamanda Fine Dining restorantımız var. Biz sadece süpermarket değil, farklı sektörlerde de yatırımları olan, bu sektörlerde de gayet başarılı bir şekilde ilerleyen, yükselen, sektöre hakim bir firmayız, bir aileyiz aynı zamanda.
Evet, harika. Efendim, siz de bu bölümümüzde yer alan şifreyi bize ulaştırırsanız belki de önümüzdeki haftanın talihlisi siz olabilirsiniz diyelim ve teşekkür edelim. İyi günlerde, güle güle, afiyetle kullanın diyelim.
Biz teşekkür ederiz her şey için. Her şey çok güzeldi. Market çok güzel, ürünler çok güzel.